Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Takvanın faydalarını öğrenmeye devam ediyoruz abiler. Dün akşam önemli bir faydadan bahsettik. Allah Subhanahu teala iki ayette birden buyurdu ki: "Ve in tasbiru ve tetteku." Eğer sabreder ve takvalı olursanız len yedurrukum keydum şey'e. Onların tuzakları size zarar veremez. Bir ayette de Allah size ardı ardına dizili 5000 melekle yardım etmeye kadirdir. Eğer siz sabreder, takvalı olursanız. Başlığımız neydi? Allah Subhanahu teala bizi takvalı olduğumuz takdirde düşmanların tuzaklarından koruyacaktır. Bugün de Allah Subhanahu teala'nın yanında takvanın ne kadar önemli bir ölçü, bir değer yargısı olduğunu anlamak adına Hucurat Suresi 13. ayete kulak vereceğiz kardeşler. Allah Azze ve Celle bu ayette önce insanların yaratılışından bahsediyor. Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekerin ve unsa. Ey insanlar, biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık. Sümme cealnakum şuuban ve kabaile lite'arafu. Sonra sizi şubelere ve kabilelere ayırdık ki ne için? Lite'arafu. Kendi aranızda tanışasınız, kaynaşasınız diye. Asıl önemli kısım geliyor. İnne ekremekum indallahi etkakum. Sizin Allah katında en kerim olanınız, en değerli olanınız etkakum. En takvalı olanlarınızdır. İnnallaha alimun habir. Allah Azze ve Celle muhakkak ki alimdir, her şeyi bilendir, habirdir, her şeyden haberi olandır. Ayet ne üzere iniyor biliyor musunuz kardeşler? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethettiği zaman, Mekke'deki putlar kırılıp atıldığı zaman, müşriklerin kesin bir şekilde yenildiği, tevhidin şirke hakim olduğu ortaya çıktıktan sonra Bilal'e diyor ki, ey Bilal, Kabe'nin üzerine çık ve ezan oku. Bilal de Kabe'nin üzerine çıkıyor ve ezan okuyor. Bilal kim kardeşler? Mekke'nin kölelerinden. Aynı zamanda hor görülen zencilerinden. O ana şahit olan bazı müşrikler diyorlar ki, iyi ki babam ölmüş de şu günleri görmemiş. İyi ki babam daha önceden ölmüş de şu günleri görmedi, yoksa kahrından ölürdü. Bu ve buna benzer sözler Allah Resulüne ulaşınca Allah Azze ve Celle bu ayeti indirdi. Yani ey insanlar, o Kabe'nin üzerine çıkan insan zenci olmuş, beyaz olmuş, köle olmuş, hür olmuş bir şey ifade eder mi ki? Allah onun rengine, cinsine, ünsiyetine bakmadı. Allah Azze ve Celle onun takvasına baktı. Ve bu ayet indi. Biz sizi bir erkek ile bir dişine yarattık. Sonra sizi kabilelere ayırdık ki tanışasınız. İnne ekremekum indallahi etkakum. Bakın kardeşler, içimizde işçi olan var. İçimizde patron olan var. İçimizde küçük olan var. İçimizde büyük olan var. Kürt var, Türk var, zengin olan var, fakir olan var. Fakat şu meclisteki bütün insanlara Allah Azze ve Celle neye göre muamele yapacak, neyi ölçü alacak kardeşler? Takvamızı ölçü alacak. İçimizdeki en takvalı kardeş kimse o Allah katında En değerli olanımızdır. Velev fakir olsa bile, velev Kürt olsa bile, velev Türk olsa bile. Yani takvanın ne kadar önemli olduğunu görüyor musunuz? Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sahih hadiste İmam Müslim rivayet ediyor. İnna Allahe la yanzuru ila suvarikum ve emvalikum. Muhakkak ki Allah Azze ve Celle ne sizin suretlerinize bakar ne de sizin mallarınıza bakar. Velakin yanzuru ila kulubikum ve amalikum. Ancak Allah sizin kalplerinize ve amellerinize bakar. Bakın kardeşler, Allah katında değerin tek ölçüsü neymiş? Takva. İşte bunu öğrendiğimiz takdirde Allah hamdolsun ki insanlara malımızla, mevki makamımızla, ırkımızla caka satmaktan vazgeçeriz. Biliriz ki üstünlük sadece ve sadece takvada. Bugün kim Ramazan günü daha muttaki, daha takvalı bir şekilde geçirmişse, kim attığı her adımda, söylediyse her sözde acaba Allah benden razı mı endişesini taşımışsa, içimizde en fazla bunu yapan insan bugün bizim en takvalı olanımız odur. Velev ki çok bilsin, velev ki az bilsin, velev ki ilmi olsun, olmasın, küçük olsun, büyük olsun hiç fark etmiyor. Allah Subhanahu Teala böyle bir ölçü belirlemiş. Üstünlük sadece ve sadece takvadadır. Başka hiçbir şey de değildir. Ayetin sonuna dikkat edin. İnnallaha alimun habir. Alim ve habir isimleri kardeşler ikisi de gizli açık her şeyi bilen anlamına geliyor. Allah alimdir, gizliyi de bilir, aşikar da bilir. Allah habirdir, gizli olandan da haberdardır, açıkta olandan da haberdardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem takvayı tanımlarken diyor ki et-takva hahuna. Kalbine dokunuyor. Et-takva hahuna. Takva diyor buradadır, burada. Dolayısıyla şu kalpte olanlara var ya, Allah Azze ve Celle alim ve habir isimleriyle muttalidir. Orada olup bitenleri biliyor. Dolayısıyla kimse kimseyi kandırmasın. Yapabiliyorsanız kalbinizi güzelleştirmeye, kalbinizdeki takvayı arttırmaya bakın. Çünkü Allah Azze ve Celle ayetin sonunu şöyle bitirdi. İnnallâhe alimun habir. Allah Azze ve Celle Bilal'ın batını da biliyordu, iç dünyasını da biliyordu, dış dünyasını, zahiri dünyasını da biliyordu. Hakeza o müşrikler bunu gizli bir ortamda söylemişlerdi. Fakat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu haber verildi. Allah Azze ve Celle dedi ki dikkat edin. Ben sizin kapalı kapılar arkasında konuştuklarınızı da biliyorum dedi. Alim ve Habir ismiyle sahabelere ve diğer müşriklere bunu haber vermiş oldu. Benim size tavsiyem kardeşler, bazen şeytan bizi kandırabilir, ayağımızı kaydırabilir. İnsanları dış görünüşleriyle, giyim kuşamlarıyla, kusurlarıyla, eksiklikleriyle değerlendirebiliriz. Her ne zaman böyle bir dürtme şeytandan bize gelecek olursa Allah'a sığınalım. Bilelim ki belki de o insan Allah katında bizden daha takvalıdır. Çünkü bizim onu hor ve hakir gördüğümüz ne varsa hiçbirisinin Allah katında bir değeri yok. Allah katında tek değerli olan nedir? Tek değerli olan takvadır. Allah Azze ve Celle hepimize takvalı olmayı nasip eylesin. Takvanın haricindeki bütün ölçüleri, değer yargılarını elimizin tersiyle silip atacak bir iman bizlere nasip etsin. Allahümme amin. Subhanakallahumma ve hamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke.